Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda etkili bir şekilde nasıl ders çalışılır, haftalık ders programı nasıl yapılır gibi çok önemli konulara değindim. Örnek ders programlarını ve boş hallerinin P D F'lerini açıklamalar kısmındaki linklerden edinebilirsiniz. Videoya başlamadan önce söylemek isterim ki yapabileceğiniz en iyi plan istikrarı koruyabildiğiniz plandır. Ee, kendinize uygun olacak şekilde bu planı modifiye edip çalışabilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, ders P D F örneğimiz bu şekilde ama ben, e, programdan önce T Y T'de özellikle, e, hangi derste hangi konudan hani kaç soru çıkıyor bunlara değinmek istiyorum. Dilerseniz öncelikle Türkçe ile başlayalım. Arkadaşlar Türkçe'de şaşırmıyoruz tabii ki. Paragraf, cümlede anlam ve sözcükte anlam. Aslında üçü de hani paragraf olarak nitelendirilebilir. Çok önemli. Baktığımızda sınavın, e, neredeyse tamamını bu üçlü oluşturuyor. Yani otuz, otuz üç, otuz üç, otuz beş sorusunu bu oluşturuyor. Dolayısıyla bir öğrenci bu üçlüye aşina olmalı. Zaten ben programda da yazdım. Yani iki günde bir Türkçe branş denemesi çözülmeli. Çünkü branş denemesi dediğimizin zaten otuz otuz beş tanesi, e, paragraf veya işte sözcükte anlam. Dolayısıyla hani sınava daha belki on ay var ama çözmek için müsait bir zaman. Herhangi bir şey öğrenmeniz gerekmiyor paragrafta anlam sorusunu yapabilmeniz için. Sonrasında önemli olan burada dil bilgisi ve noktalama işaretleri arkadaşlar. Her ne kadar iki soruyu geliyorsa da, e, bu iki soru ayırt edici oluyor. Bu seneki soru da fena değildi. Geçmiş senelerdekiler de fena değildi. Ve burada dikkatinizi çekmek isterim. Yani istikrarlı bir şekilde iki üç soru arası bir soru geliyor. Siz hani bu soruların çıktığını biliyorsanız, hani ayırt edici olduğunu biliyorsanız, iki tane soru çıkacağını biliyorsanız bu, buna göre çalışmanız lazım. Ve kesinlikle burada eksiğinizin olmaması lazım. Sonrasında geçelim biyolojiye. E, sosyale değinmeyeceğim. Sadece Türkçe, matematik ve fen şu an için. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar biyolojide istikrarını en çok koruyan konu canlıların sınıflandırılması. Yani bu canlı alemler işte prokaryot, ökaryot, bakteriler, arkeler, protistler diye giden her sene bir tane soru çıkartıyor arkadaşlar. Şaşmıyor. Hiç şaşmıyor. Yani onu unutmayın. Dolayısıyla bu konunuz da sağlam olmalı. Çok zor gelmiyor ama, e, dediğim gibi istikrarlı geliyor. Burada ikinci önemli olan konu arkadaşlar T Y T geldiğinden beri, yani iki bin on sekizden beri ekosistem ekolojisi geliyor. Bu konu A Y T'de de önemli, T Y T'de de önemli. Fakat gariptir ki öğrenciler bu konuyu küçümsüyor. Hani görüyorsunuz arkadaşlar çıkıyor. Çıkıyorsa ona göre önem vermeniz lazım. Ee, burada hani madde geçişleri, difüzyon, ozmoz daha zor olan bir konu olmasına rağmen beş senedir tık yok. Dolayısıyla ona göre önem vermemiz lazım. E, burada bitkiler biyolojisi diye görüyorsunuz. Bitkiler biyolojisi iki bin on dokuzdaki müfredat değişikliğiyle bir kısmı T Y T, bir kısmı A Y T'de, A Y T'deydi. Tamamen A Y T'ye kaydırıldı. Ondan ötürü çıkmıyor. Yoksa bunlar A Y T'de tabii ki çıkıyor. Geçelim matematiğe. Matematikte tabii ki şaşırmıyoruz. otuz soru varsa bunun yarısı veya üçte biri problemler arkadaşlar. Zaten her öğrenci bunun farkında. Dolayısıyla üstüne çok değinmiyorum. Burada söylemek isteyeceğim şey şu: temel kavramlar. Bu konunun adı temel olsa da bu konu zor bir konudur arkadaşlar. Gerçekten zor bir konudur. Ee, yani zorladığında, zorlamak istediğinde öğrenciyi gerçekten terletir. Bu konuyu, e, iyi bilin. Formüller var. Bayağı formül var. Sadece Gauss'un toplam formülü değil. İşte tekler, çiftler, e, devamında şöyle benim bile hatırlamadığım bir eksi R bölü R üzeri n gibi garip formüller vardı. Unutuyorum ben de. Yani eksiniz olmadan girmeniz lazım. Temel kavramlar önemli. İstikrarlıca çıkıyor. Sonrasında öğrencilerin korktuğu EBOB, EKOK, yani yıllardır tık yok. A Y T'de çıkabiliyor. Burada mutlak değer önem arz ediyor arkadaşlar. Her sene bir tane çıkar. Çok zor çıkmaz. Ama mutlak değer kendisi böyle biraz alengirli bir konudur. Dolayısıyla buraya önem verin. Üslü köklü. Üslü köklü, e, yıllardır var. iki bin on sekizde olmadığını söylemiş ama hani benim senem ben olduğunu hatırlıyorum. Soruyu çok net hatırlıyorum. Belki onu problemler kısmına almış olabilir. Üslü köklü her sene çıkan ve her öğrencinin, hani beş yüz bininci öğrencinin de, ilk beş yüz hedefleyen öğrencinin de yapması gereken, hani biliyorum diyerekten sınava girmesi gereken konular. Çünkü az emekle rahat net alabileceğiniz konular bunlar. Çarpanları ayırma arkadaşlar. Bakın yani yıllardır ses yok. E, çarpanlar ayırma sorusu şeklinde gelmiyor çünkü. Daha çok işte problemin içinde veya işte A Y T'de özellikle geliyor. İkinci dereceden denklem içerisinde. Çarpanlar ayırma konudan ziyade artık bir çözüm tekniği halinde onu söylemiş olalım. Burada polinomlar, iki senedir polinom T Y T'de gelmiyor. Öncesinde de gelmiyordu arkadaşlar ama şu iki bin yirmi birdeki polinom sorusu, e, gerçekten polinomlara bakışımızı değiştiren bir konu soru oldu. Ondan öncesinde A Y T'de çıkıyordu. T Y T'de tek tük çıkıyordu zaten ama kolay belliyorduk. Fakat o soru gerçekten polinoma iyi çalışmamız gerektiğini bize söyledi, anlattı. Burada zaten fonksiyon, polinom, e, P K O B yani olasılık, permütasyon, kombinasyon, binom. Bunlar hem T Y T hem A Y T'de çıkabilen konular. Ayrıca önem vermeniz lazım. Geçiş konuları çünkü bunlar arkadaşlar. Şimdi geçelim fiziğe. Fizik maalesef, e, bunu ben T Y T kaynak videomda da söyledim. Info kısmından bulabilirsiniz o videoyu da. E, T Y T fizik maalesef verdiğiniz emek, aldığınız kazanç anlamında baktığımızda en verimsiz ders. Fakat şöyle bir baktığımızda Burada direkt gözümüze çarpan iş güç enerji arkadaşlar. Hani diyebilirsin ki abi sıfır çektiği çok yıl olmuş. Şunu söyleyeyim. T Y T'de çıkmıyorsa sıfırsa A Y T'de garanti bir soru çıkıyor. Ve A Y T enerji ile T Y T enerji neredeyse aynı. Hani bir iki e, soru dışında aynı oluyor. Dolayısıyla iş güç enerji T Y T fizikte en önemli konu. Isı sıcaklık genleşme önemsiz bir konu gibi dönü-, duruyor ama arkadaşlar istikrar var. Dolayısıyla bu konuda iyi bilmeniz lazım. Optik. Optik çok büyük konu. Yani kendi başına e, neredeyse bir ders olabilecek kadar büyük konu. Maalesef iki veya bir soru çıkıyor. Sorunun nereden çıkacağını bilmek hiç kolay değil. Ama iyi çalışmanız lazım. Çünkü hani iki bin yirmi ikide mesela basit bir düzlem ayna sorusu geldi. iki bin yirmi üçte çıkan soruyu iki tane çıkmış hatta. Hatırlayamadım şu an. E ondan önce böyle, e, mercek geliyor, renk geliyor vesaire. Nereden geleceğini bilemiyoruz. Optiğiniz baştan aşağı iyi olacak arkadaşlar. Şimdi geçelim kimyaya. E, kimyada burada ilk gözümüze çarpan maddenin halleri, istikrar var. Devamında kimyasal türler arası etkileşimler. Yani nedir bunlar? Bu işte dipol dipol, iyon dipol vesaire. E, benim burada önem vermenizi rica edeceğim kimyanın temel kanunları, yani sabit oranlar kanunu, kütlenin korunumu kanunu, katlı oranlar kanunu. Burada iki bin on sekiz özellikle işaretledim. Çünkü kendi senemde hani kendimce bir küstahlık yaparak bu çıkmaz diye düşündüm. Ama çıktı ve yanlış yaptım. Yani hala da pişmanımdır. Siz o bakımdan e, bu katlı oranlar, sabit oranlar ve bunların ne zaman geçerli olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Unutuluyor. Tekrar edin, hatırlayın. Onu da söylemiş olayım. Evet. Şimdi geçelim ders programımıza. Arkadaşlar ders programı haftalık yapılır. E, günlük de yapabilirsiniz ama benim gerek kendi öğrenciliğim gerek öğrencilere hazırladığım programlarda gördüğüm şey şu ki e, haftalık takip etmek daha iyi. Neden? Salı günü mesela program ya-, yani pazartesi yaptınız, salı günü bir aksilik oluyor. İşte doktor randevunuz oluyor, eskaza maazallah ailenizde bir şey oluyor, şu oluyor, bu oluyor. E, salı günü iptal olduğunda siz günübirlik program yaparsanız bir telafi süreci olmuyor. Ama mesela haftalık program yaptınız, e, salı günü gezdiniz de diyelim. E, onu çarşambaya, perşembeye, cumartesiye, pazara yedirme, e, imkanınız var. Yani haftalık programın amacı haftalık hedefe ulaşmak arkadaşlar. Hafta bittiğinde evet tamam o gün bitmemiş olabilir ama hafta bitecek. Yani burada hiçbir soru kalmayacak. Peki nasıl, e, belirliyoruz? Öncelikle arkadaşlar, e, benim size tavsiyem haftada hangi konuları çalışacağınızı belirleyin. Mesela burada ilk hafta daha T Y T çalışmaya yeni başlamış bir öğrenci için en baştaki konuları ben sıraladım. iki üç tane, dört beş tane sıraladım. Burada görüyorsunuz hani sözcükte anlam, cümlede anlamla başladık. Matematikte temel kavramlarla, geometride açıyla başladık. E, fizik, kimyada giriş derslerle, biyolojide ise yaşam bilimi, biyoloji, organik bileşiklerle başladık. Buraya baktığımızda siz önce şöyle bir liste oluşturuyorsunuz.
Sonrasında ben bunu zaten P D F'in dediğim gibi açıklamalar kısmına bıraktım. Drive linki olarak indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde genelde benim formatım şudur. Bir tane Türkçe, iki tane büyük ders. Bir tane Türkçe, iki büyük ders. Türkçe, iki büyük ders. Bu şekilde aslında haftaya yaydığınızda, ha tabii bazı öğrenciler bunu Türkçe üç büyük derste yapabilir. Yani ne demeye çalışıyorum? Mesela pazartesiye Türkçe, matematik, kimya demişiz. Öğrenci bunu yeterli bulmuyorsa, mesela ben buraya, e, kabaca yüz altmış soru koymuşum. Öğrenci iki yüz çözmek istiyor. Ya şuraya işte şu geometriyi koyabilir. Yani bir Türkçe üç büyük ders yapabilir. Ama bu, e, bence ilk beş yüz isteyen öğrenci için de, e, ilk elli bin isteyen öğrenci için de yapılabilir bir program. Günde yüz elli dakika ne demek? Şey yüz elli soru ne demek arkadaşlar? Kabaca üç dakika verdiğinizi farz edelim. E, dört yüz elli dakika gibi oldukça uzun bir süre yapıyor aslında. Ne kadar? yedi saat, sekiz saat. Ama hani Türkçeyi burada kırk soruyu kırk dakikada bitiriyorsunuz. Yani bir soru üç dakika vermek adil olmadı. iki dakika verelim. üç yüz dakika, yani beş saat çalışmanız gerekiyor. beş saat, e, az bir süre değil. Fakat mezun bir öğrenci ise veya şu an okul yok, e, bir öğrenci boşsa bence beş saat çalışmalı. Çünkü günde yirmi dört saat var. sekiz saat uyusanız, işte beş saatte çalışsanız on bir saatiniz size kalır. Şöyle bir bakalım arkadaşlar pazartesiyle. Ben iki günde bir branş denemesi çözmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani T Y T branş denemesi Türkçe'de çözülmeli. Şimdiden başlanabilir. Bilmediğiniz konular olsa da işte bu, e, dolaylı tümleçler olsun, yazım kuralları olsun vesaire zamanla aşılır onlar. Konuları kapattıkça görürsünüz ve buradaki netlerinizi not almanızı şiddetle tavsiye ederim. Mesela pazartesi T Y T matematikten temel kavramlar video diyerekten başlamışım. Ben yine o T Y T, yani bu info kısmına koyduğum T Y T kanal ve kaynak tavsiyesinde, e, bahsettiğim kanallardan aynısını A Y T için de yaptım. Eşit ağırlık içinde, sayısal içinde. Arkadaşlar orada istediğiniz bir kanalı, e, takip edip o kanaldaki temel kavramlar videosunu izleyebilirsiniz. Mesela örnek verelim. Hangi kanal olsun? Benim öğrencilik döneminde en çok kullandığım Hocalara Geldik kanalı vardı. Öğrenci oradan temel kavramları izler. Tavsiyem oradaki soruları yine kendi yapmaya çalışmasıdır veya bilmediği yerleri not almasıdır. Bu video izlendikten sonra seksen veya doksan soru matematikte gerçekten öğreticidir arkadaşlar. Yani seksen soru çözen kişi, e, gerçekten o konuda hemen hemen çıkabilecek her soruyu görür. Matematik bir soru bilme işidir malum. Dolayısıyla bu konuyu mühürler, kapatır. İlk gün T Y T'de bu şekilde mesela matematikte. T Y T kimya, kimya bilimi oku.
demişim. Burada benim size tavsiye ettiğim arkadaşlar E B A'nın kendi sitesi. E B A'nın kendi sitesinde dersler de var. Ee, sağ olsun üniteleri özetlemişler tek bir sayfa halinde, poster halinde. Mesela o posteri açıp okuyabilirsiniz. Ee, devamında o yeterli olacaktır. kırk soruda çözdüğünüzde o kimyaya giriş, işte kimya, simya konusu var ya arkadaşlar. O konuyu halletmiş olursunuz. Bakın daha ilk günden e, iki tane büyük konuyu kapatmış oldunuz. Haftaya bakalım. Yani burada ne kadar var? üç, altı, dokuz, on üç konuyu bir haftada kapattınız. Sınava daha dediğim gibi on ay var. Son üç ay hiç çalışmayın. Yani deneme çözüm varsayın. Ders çalışmayın anlamında konuşuyorum. Derse çalışmayın. E, ne kadar yapar? yedi ay. yedi ay, yedi kere dört, yirmi sekiz hafta. Yani yirmi sekiz kere on üç. Bu kadar konu yok zaten arkadaşlar. Siz burada istikrarı koruyabilirseniz, e, küçük konuları bir günde halledebilirseniz zaten çok rahat yetiştirirsiniz. Ve burada ben T Y T A Y T bütünleşik çalışmanızı tavsiye ediyorum. Ne demek istediğimi birazdan açıklayacağım. Burada devamında çözdükten sonra kırk soruyu da yaparsınız ve o gün biter. Gerçekten yüz altmış soru az bir soru değil. Öğrenciyi tatmin eder arkadaşlar. Kimi öğrenciler az bulur. Tamam, on-, onlar üstüne koyabilir. Ama yüz altmış soru çö-, çözen öğrenci bir günde gerçekten faydasını görür. İşte asıl önemli yere geliyoruz. İkinci günde bunu devam ettirebilmesi lazım. Yani yüz altmış çözdü, sıfır, seksen, iki yüz, işte çözmedi cuma bir şey. Bunu istemiyorum. Yani bunu istemiyorum dediğim, e, bu benim gözümde faydalı bir şey değil arkadaşlar. İstikrar daha önemli. Onun yerine her gün yetmiş beş soru çözün. İnanın çok daha faydalı olur. Çünkü çalışmayı öğrenirsiniz. Göreceksiniz, e, Kasım Aralık gibi dehşet bir isteksizlik geliyor öğrenciye. Gerçekten. E, o kalem bir defa bırakıldı mı bir daha toparlanmak kolay değil. Mezun kalırsınız. Uyarayım. En baştan uyarayım arkadaşlar. Geçelim salıya, ikinci güne mesela. Deneme değil de artık, e, soru kitabınız var, soru bankanız var diyelim. E, soru bankasından sözcükte anlam. İlk konudan başladınız. otuz soru, kırk soru. Hani yirmi ile kırk arası. E, Türkçeden sıkılan öğrencilerimiz olabiliyor. Yani kabaca üç testle dört test arası çözmenizi ben tavsiye ediyorum. İkinci gün mesela ne yazmışız? Matematikte dinleniyoruz. Aktif dinlenme yapıyoruz. Geometri. Ben geometride zaten kaynak tavsiyesinde de söyledim. E, Kenan Kara hocamızı çok beğeniyorum. Videoları çok iyi. Buradan mesela doğruda ve üçgen açı videolarını bir günde izleyebilirsiniz. Biraz zaman alır, hızlandırabilirsiniz. E, tabii ondan zaman aldığından bakın zaten bugünün soru sayısını bir tık düşürdüm. Ve o videoları izleyip anladıktan sonraki durdurup durdurup kendiniz yapmaya çalıştığınızda daha etkili olacaktır. seksen soruda çözerseniz doğruda ve, e, üçgende açıda yine tüm soruları görmüş olursunuz. Matematikte dediğim şeyi aynen söylüyorum. Matematik ve geometri seksen doksan soruyla bir konu anlaşılır.
Geçelim üçüncü e, dersimize. Biyoloji koymuşum mesela. Burada dikkat arkadaşlar. Hani matematik, kimya koyduysam en az bir gün dinlenme veriyorum ki o esnada e, hani başka şeylere daha istekli çalışın. Her gün matematik koysam ondan sıkılırsınız. Mantığımız o yönde. Burada bakın hiç soru çözün dememişim. Özet çıkar demişim. Bu özet videolardan çıkartılabilir. Kitaplardan çıkartılabilir. Mesela ben Palme Biyoloji'yi çok seviyorum. Palme Biyoloji'nin konu anlatımı gerçekten yeterli. Okuyup özet çıkartırsanız iyi öğrenirsiniz. Biyolojide kalem tutmadan olmaz. Soru çözmeyin o gün. Tamam, çünkü özet çıkarmak gerçekten zaman istiyor. Soru çözmesiniz sıkıntı değil ama bir öğrencinin biyoloji özeti olmalı. Şimdi mi başlamalı? Evet. Yani eşit ağırlıkçı veya sözelci değilse bir sayısalcının her ne kadar matematiğe önem vermesi gerekiyor olsa da e, biyolojisi de T Y T anlamında en azından başlaması lazım. Geçelim çarşambaya. Bakın aynı mantık. Bir gün atlamışım. T Y T Türkçe denemesi tekrar gelmiş. E, süreli çözmenizi tavsiye ediyorum yine tekrardan. Onu söyleyeyim. Yeni konu matematikte başlamışız. Basamak kavramı. Video artı elli soru demişim. Neden elli soru diyorum? Yani bunları kafama göre mi sallıyorum? Arkadaşlar e, burada kimya mesela çok ağır bir ders değildi. Veya kimyanın en baş ilk günü zaten. Dolayısıyla seksen soru matematik çözmek çok sizi zorlamaz. Ama her ne kadar fizik bilimine giriş olsa da fiziğin öğrencilerde negatif bir etkisi var. Dolayısıyla kimyada yaptığımız gibi matematiği seksen yazamıyoruz. Ama siz yüz kırk soru çözüyor olacaksınız ki üstüne video izliyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla bu çalışma o gün için yeterli olacaktır. Geçelim Perşembe'ye. Bakın Türkçe denemesinde bir gün dinleniyoruz. Yeni konuya geçmişiz. İkinci konu deyim ve atasözleri. otuz soru çözersiniz. Tabii deyim ve atasözleri öyle ders çalışarak yapılacak bir şey değil. Okumanız lazım. Uzun vadede gelişen bir şey. Atasözleri ve deyimler sözlüğünü alabilirsiniz arkadaşlar. Mesela T Y T geometri ek çizimler. Kenan Hoca'nın çok çok önemli bir dersidir. Geometride bir çizgi hayat kurtarır arkadaşlar. Mesela o videoyu izlediniz. E, normal şeylerde de soru bankalarında da ek çizim diye bazen soru kısımları olabiliyor ve buna seksen soru çözdüğünüzde gerçekten ek çizim hallolur. Bu ek çizimin içinde benzerlik var. Dik üçgen var, muhteşem üçlü var, ikizkenar var, taktikler var. Mesela nedir? İkizkenar gördüğünüzde dik indirin der, deriz değil mi? Neden? İşte e, hem diktir, hem açıortaydır, hem kenarortaydır. Böyle güzellikler, böyle e, tesadüfler çıkartır ve soruyu görürsünüz. Dik çizmeden göremezsiniz mesela onu. Bu çok önemli bir ders. seksen soru çözdüğünüzde mantığı anlarsınız. T Y T biyoloji. Siz ne zaman salı günü özetini çıkartmıştınız? Bakın bir gün dinlendiniz. altmış gün aynı konudan özet çıkarttığınız konudan soru çözerseniz bu iş biter. O konu gerçekten anlaşılır arkadaşlar. Ve ikinci konuyu güvenlice geçebilirsiniz. Ben normalde hani çok konuyla Kafanın takılmaması gerektiğini düşünüyorum. Hani işte konularım eksik, deneme çözmemeliyim, hazır değilim lafını çok etmemeniz lazım ama özet artı soru, video artı soru, bunlar kısa vadeli gerçekten konuyu bitiren, yani ben ne diyorum? Mühür diyorum. Mühürleyen hamleler olur ve hani bir ay iki aylığına o konuyu halletmiş olursunuz. Bir ay iki ay sonra tabii ufak bir tekrar yapmanız lazım. İşte orada da özetler ayrıca önem taşıyacak. Geçelim Cuma'ya. Ben şu an iki haftada bir veya haftada bir T Y T denemesi çözülmesini tavsiye ediyorum. T Y T denemesi neden önemli? Çoğu öğrenci sınavı nasıl çözeceğini bilmiyor. Burada süre sıkıntısı yaşıyor. Süre sıkıntısı yaşıyorsanız hemen başlayın. Gerçekten. Çünkü süre sıkıntısını çözmek kolay bir şey değil. Ve burada ben hani T Y T videosunda da söyledim. Türkçe kırk beş dakika, sosyale on beş yirmi dakika, fene de on beş yirmi dakika, kalan seksen seksen beş dakikayı matematiğe ayırmanızı tavsiye ederim. Ve her sayfada, hani mesela Türkçe'de iki tane sayfa var diyelim. Bu sayfa bittiğinde, üç soru bittiğinde saate bakın. on beş, on beşinci sorudaysanız on beş dakika geçmesi lazım. Hemen hemen. Böyle her sayfanın sonunda bakarsanız, saate bol bol bakarsanız o şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yoksa rahat bir şekilde çözersiniz sınavı, imkanı yok, o sınav yetişmez. Geçelim cumartesiye. Ee, bir gün dinlendik. T Y T denemesi çözdük. Tekrar T Y T Türkçe branş denemesi çözüyoruz. Matematikte yeni konuya geçiyoruz. Bölme bölünebilme rahat bir konudur. seksen sorusunda çözersiniz ve bölme bölünebilme az çabayla bir neti cebe atabildiğiniz güzel bir matematik sorusudur, e, konusudur. T Y T kimya, atom ve periyodik sistem. Hani dedim ya, T Y T A Y T'yi bütünleşik çalışmanız lazım. Şimdiye kadar aslında T Y T A Y T bütünleşik bir konu yoktu. Ama atom ve periyodik sistem, sayısalcılar bilir, on birinci sınıfın ilk konusu e, bu orbitaller değil mi? bir s iki, iki s iki, iki p altı diye gidenler. Onlar T Y T ile bağlantılı. Periyodik sistemdeki özellikler aynen orada da var. Siz mesela bu cumartesi T Y T kimyadan atom ve periyodik sistemi çalışıp kırk soru çözdüğünüzde, buraya yazmamışız ama mesela pazartesi günü A Y T periyodik sistemi, kimyadaki atom ve periyodik sistemi çalışırsanız o konu iyi perçinlenir arkadaşlar. Mesela burada fonksiyon çalıştınız diyelim salı günü. Siz perşembe günü fonksiyonda uygulamalar çalışabilirsiniz. Ne demeye çalışıyorum? Bu T Y T, bu A Y T. Yani bir bütün halinde merdiven olarak düşünün arkadaşlar konuları şöyle yukarı doğru sarmal. Siz hani sadece adım adım değil de yukarıyı hedef alacak şekilde direkt çıkmanız lazım. Evet, sonrasında pazar gününe gelelim mesela. Deneme çözdük, dinleniyoruz. Dinlendik, yeni konu, cümlede anlam. Böyle böyle devam edecek. Açarsınız soru bankanızı, sıradaki konu neyse. Burada otuz soru diyorum. İsteyen öğrenci elli soruda çözer. Bunlar dediğim gibi en başta dedim, modifiye edebileceğiniz rakamlar.
ikiye geldik. T Y T geometri. Yine önce video izlemeniz lazım. Hocadan dinlemeniz lazım. Geometri çünkü bir pratik işi. İzledikten sonra seksen soru çözerseniz biraz zaman alır ama e, video artı zaman çok güzel anlatır. Çok güzel anlamış olursunuz. E, bu şekilde geometriyi halledersiniz. Üçüncü olarak da T Y T biyoloji. Yeni konuya geçtik. Hemen soru çözmüyoruz. İlk önce video ve hani Palme'den veya başka bir kitaptan, limit de iyidir. Palme dediğime bakmayın. Biyotik de iyidir. Biyolojide okyanus da iyidir. Yani bir ton kaynak iyi zaten. Yazılı dersi olduğu için e, hepsi birbirinden esinleniyor. Dolayısıyla hepsi yeterli olacaktır. Hücre özeti çıkartın. Eliniz kalem tutsun. Ne olacak arkadaşlar? Pazartesi değil, salı günü siz bu hücre e, biyolojisinden ne yapacaksınız? Soru çözeceksiniz. Genel formatımız bu şekilde arkadaşlar. Evet. Çok önemli. Gerçekten çok önemli. Çünkü ben görüyorum günde on dört saat çalışan öğrenci var. Fakat ne yaptığından haberi yok. Sınava kalmış iki hafta, üç hafta hala konu çalışıyor. Hani belli bir format vardır arkadaşlar. O format nedir? Tekrar hatırlatayım. Mart'a kadar konularınızı halletmeniz lazım. Mart'tan sonra artık sınava kadar deneme çözmeniz lazım. Ne zaman T Y T başlanmalı? Şimdiden. Şu an Ağustos'un sonundayız. Ne zaman A Y T başlanmalı? Eylül, Ekim'de başlanabilir. Hocam işte konuları bilmiyorum, türev integral bilmiyorum diyebilirsiniz. Sıkıntı değil. A Y T'de yüksek net almak için değil, alışmak için giriyorsunuz arkadaşlar. Yani yirmi net geliyorsa gelsin. O sıkıntı değil. Bunları kenara not alın. Siz Mart'a geldiğinizde işte A Y T'de yirmi net yaparken altmış yapmaya başlıyorsanız doğru yoldasınızdır. Ama gelişmiyorsa orada işte bir şeyleri anlarsınız ve burada rehberlikçinizle paralel bir şekilde ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Aranız iyi olsun. Tavsiyem o yönde. Yani iyi rehberlikçi ömür uzatır. Onu söyleyeyim. Ee, burada Eylül-Ekim'de A Y T'ye başlanmalı dedik. Türev integrale yine hani okuldan önce olacak şekilde ne zaman başlayabilirsiniz? Aralık gibi başlayabilirsiniz. İyi çalışın. A Y T'yi asla boşlamayın arkadaşlar. T Y T yüzde kırk, A Y T yüzde altmış etkiliyor malum. Başınız ağrımasın. Mezun bırakmak zorunda kalırsınız. Öyle yapmayın. Son üç ay Mart'tan itibaren deneme çözen öğrenci derece yapar. Yani ben kendim bunu yapamadım. Ki e, T Y T'de iki bin iki yüzüncü. A Y T'de dört bin beş yüzüncü olan birisiyim. Yapamadım ama yapsaydım biliyorum, biliyorum yani ilk binde olurdum. E, o kadar etkili arkadaşlar. Herkesin kapasitesi farklı. Kimisi benimle aynı çalışmayı gösterir, ilk yüze girer. Kimisi aynı şey çalışmayı gösterir, on bine giremez. Siz e, hani kapasitenizden bağımsız olarak yine kendinize güvenin ama göreviniz çalışmak. Yani çalış, çalıştığınızda çalışmadığınızdan daha yüksek yerlere geliyorsanız bu çalışmanız gerektiğini işaret arkadaşlar. E, bu şekilde ilave soruları olan öğrencilerimiz yazabilir. E, yorumlar kısmında ben ilk müsait olduğum anda cevaplarım. İyi günler diliyorum.